Hafta sonu ne yaptınız abi?
Ne olsun ya, sunum yaptık keyifli keyifli.
Ayıptır söylemesi, Uludağ'daydım ben.
Hadi ya, soğuk muydu peki?
Yok be abi. Efsane eğlendik.
Abi iyi misin?
Karnı falan mı ağrıyor?
Son on yılın en iyi lansmanını yapmayı planlıyoruz. Rakiplerimizin pazar paylarının düştüğü bu dönemde pazar payımızda yüzde üçlük
Bu artış.
Bu kış sert geçecek. Kendinizi koruyun.